Eşim bir aylığına Japonya'ya tatile gitti. Arkadaşım Haiqing de beni evine davet etti. Asya mutfağına ve yeşil çaya olan düşkünlüğümü bildiği için de böyle tatlı şeyler hazırlamış. Ve bakın burada kim var? As bayrakları asas. Neyse, elime bu acılı şeyi tutuşturdu. Bunu denemeni çok istiyorum. Bu Çin'de çok meşhur bir Tayvan atıştırmalığı dedi. Acı olduğunu hiç beklemiyordum ama lezzeti muhteşem. Hatta bizim mutfağımızdan bir yemeğe tadı çok benziyordu ama getiremedim ismini. Sonra atıştırmalıklara devam ettik. Karpuz çekirdeği, onlar da çok yaygınmış. Türkiye'de de belki yeniyordur ama ben hiç yememiştim. Onu bana elleriyle soydu canım. Ve ben yeşil çay ne kadar da güzelmiş deyince içeriden bir şeyler getirdi. Paketlemeye başladı. Ve bana dedi ki Miki yokken her akşam bir tanesini denersin. Onlar sana arkadaşlık eder. Gerçekten çok ama çok ince bir insan. Sonra dışarı çıktık, anlaştığımız gibi bir Japon restoranına gittik. Haiqing böyle çorba bazlı bir şey söylerken ben de körili bir tavuk söyledim. Yemeklerimizi yerken Haiqing bana Çin'deki hayatından biraz bahsetti. Ardından ben eve geldim. Çaylarım ve ben evde yalnızız. Hemen gül çayını test ettim. Sonucu merak edenler sonuç yazabilir mi? Yanıt bir sonraki videoda.